Oh ya şükürler olsun. Oy bunu da atlattık. Dünya güzeli kızım benim.
Maşallah maşallah dünya güzeli.
İyiyim, süperim.
Beklenenden hızlı iyileşiyorsun kuzucuğum.
E sen beni böyle yedirmeye devam ettiğin sürece bence ben bir haftaya kalmaz ayağa kalkarım.
Ee, o zaman siz yavaştan hazırlanın. Ben de arabayı hazırlayayım. Geleceğim.
<laughs> Gelecek mi?
Gültencim, çocuk arabayı alsın gelsin. Sen de kızımı al eve gidin. Benim biraz dışarıda işim var, onları halledeceğim, tamam mı?
Tamam anneciğim. Oh be, herkes şöyle normal hayatına geri dönsün. <laughs>
Bu da az değilmiş ha. Sana şimdi hiç görmediğin bir yönümü göstereceğim. Nasılsın ortak?
Harika, teşekkür ederim sen.
Öyle olmaz. Böyle yapacaksın. Yap bakayım. Ay çok güzel. Ben de iyiyim. Nereye gidelim?
Açık hava olsun.
Açık hava. Tamam. Tabii. Oksijen beyne iyi gelir. Plan yaparız.
Fırat,
Efendim?
hiç böyle şoför olacağın aklına gelmiş miydi?
Vallahi ben halimden acayip bir şekilde memnunum aslında şu anda. Ne diyorum ben ya? Hay dilime şeker ısıtsak. Ya Sultan, normalde asla böyle bir durumda dalga geçmem bak.
Tamam tamam şaka yaptım tamam.
Sen yaptın şakayı da ben yapamadım. Çok özür dilerim. Vallahi ben öyle bir şey demek istemedim. Yoksa biliyorsun.
Fırat. <laughs> Tamam şaka yaptım Fırat.
Özür dilerim.
Tamam.
Tamam diyorsun.
Tamam diyorum.
Peki. Ne yapıyorum ben, yardım edeyim.
Dışarıda okumak kadar keyifli bir şey bilmiyorum.
Evet, değil mi?
Ah.
Ne bu?
Kitap.
Evet. Ee, neden paketli bunlar?
Paketli değil aslında. Adı görünmesin diye yaptım.
Evet. Niye?
Bilmem. Alışkanlık.
Bakayım.
Merhaba gençler.
Merhaba amcacığım.
Ee,
Ne e?
Anlaşma diyorduk. Vallahi babam ailene söylediklerini duyarsa bacaklarımı kırar benim.
Hmm. Oğlum bunları iyi ezberle. Bir, baba çok fena. İki, anne çok cadı.
<laughs> Annem hakkında böyle konuşma. Evet, şartlar diyordum.
Aman be sen de şartlar şartlar. Tutturdun şart. Ne istiyorsun söyle hadi.
Önce sen söyle. Sen benden ne istiyorsun?
Oo, kartlarımı açık oynamamı istiyorsun. Aileme karşı benimle oyun oynamanı istiyorum. Gerçi becerebilir misin bilmiyorum ama.
O benim için kolay. Peki benim buradan kazancım ne?
Yüklü bir maaş artı yol yemek ne dersin?
Ha, güzelmiş. <laughs> Bir nevi oyuncuyum diyorsun yani.
Tabii tabii. Gerçek hayatın içinde. Hayatception.
Peki, anlaştık.
Anlaştık. Nereye gidiyorsun?
Gitmem lazım.
E sen benim kız arkadaşım değil miydin?
E burada şov yapacağımız kimse yok.
O da doğru. Tamam ben seni bırakayım. Orası çok kalabalık. Erkekler var. Ben biraz kıskanç, birazcık da maçoyum.
Anlaşmayı yazılı olarak hazırlarım, imzalarsın.
Tamam be neymişsin imzada imza şartta şart. Kaçmıyoruz buradayız. Benim sözüm senet ya. Yürü.
Sultan artık gitsek mi ya?
Fırat bir saniye mi acaba? E, demek sizin çok çok büyük bir koleksiyonunuz var öyle mi?
Evet, on binlerce yazma eser. Görmek isterseniz her zaman beklerim.
Elbette isterim. Adresiniz var mı? Bak gördün mü Fırat?
Duydum da ilgilenmiyorum.
Sohbetiniz, tecrübeleriniz için teşekkür ederiz. İyi günler Kamil amca.
İyi günler kızım.
Fırat, ne yapıp yapıp gidiyoruz tamam mı?
Hayır desem.
Demesen. Ha?
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun öyle Sultan ya? Bana bak öyle bakma işte. Vallahi bu kafa lazım bana, anlamıyorsun sen. Özellikle bu aralar.
Götürüyor musun? Ha?
Götüreceğim.
Ha? <laughs> Tamam.